Daha dün gibi 15 yılı aşkın bir zaman önce 18 Ocak 2007 Perşembe akşamı kimi ortak çalışma konularını da sohbet etmek için İstiklal Caddesi'ndeki o zamanki adı Hacı Baba olan lokantada o dönem vakfımızın başkanı sevgili Yavuz abi ve eşi Rezan abla, vakfımızın genel sekreteri sevgili Coşkun ve ben sevgili Hrant ile buluşmuş idik. Benim ve tabii ki vakıf ortamı açısından da son derece zenginleştirici ve bir o kadar da öğretici bir sohbet idi. Daha önceden planlanmış bu sohbetimizin sonunda özel olarak travma ve kimlik başlığında ortak bir çalışmayı başlatma kararı aldık. Konuyla ilgili hepimiz bir hazırlık yaptıktan sonra yeniden buluşmak üzere ayrıldık. Bir yanı ile son akşam yemeğinde olduğumuzu hiç akla getirmeden hepimiz ne kadar da büyük bir coşku ile ayrılmış idik. Ve sadece ertesi gün 19 Ocak 2007 Cuma günü saat 15 sularında ben henüz İstanbul'da iken o haber geldi. Söylene geldiği gibi öyle bir an yaşandı ki yaşanması yüzyıllar sürdü. Haber geldikten sadece birkaç dakika sonra sevgili Hrant'ın yanına ulaştığımızda ne kadar da geç kalmış olduğumuzu görmenin derin yıkımını halen yaşamaktayım. Evet, çok geç kalmış idik. Aynı gün Agos gazetesinde yayımlanan Ruh Halimin Güvercin Tedirginliği başlıklı yazısında hepimizin anlayabileceği berraklıkta yer verdiği çığlığının gereğini yerine getirememiş olmanın kendi adıma halen sürmekte olan derin acısını huzurunuzda açıklıkla paylaşmak isterim. Bırakın yaşamakta olduğumuz ülkeyi, tüm dünyayı insanca yaşanabilecek bir dünyaya dönüştürme iddiası ve çabasında olan bizler, tüm değerli çabalarımızın yanı sıra bu konuda da yetememiştik. Sevgili Hrant, Hrant'ın yakınları ve dostları, lütfen biliniz ki o buluşmamızda sözleştiğimiz travma ve kimlik başlığında çaba göstermek, yokluğunu hep hissettiğimiz sevgili Hrant'a sözümüzdür. Bu nedenledir ki Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak o günden bu yana sürmekte olan toplumsal travma ile baş etme başlığındaki programları her gün yeniden geliştirmeye çalışmaktayız. O unutulmaz sohbetimizin de bir sonucu olarak her biri biricik insan olan Ermeni halkının yaşadığı derin acılar dahil olmak üzere bir toplumsal travmalar ve tamamlanmayan, daha doğrusu tamamlanamayan yaslar ülkesi olan ülkemizde hakikatin ortaya çıkması, samimi bir yüzleşme ve içten bir özür dileme ve her düzeydeki onarım programlarının gereğini yerine getirmeye çalışan bir heyetiz. Bilmenizi isterim ki Vakfımızın kuruluş nedeni, kurucu başkanımız sevgili Yavuz abinin ifadesiyle ateş düştüğü yeri yakar ve biz ateşin düştüğü yerdeyiz olarak özetlenmiş idi. Ve bizler hala ateşin düştüğü yerdeyiz ve olmaya da devam edeceğiz. Bu nedenledir ki özel çalışma alanımız olan işkence ve diğer ağır ciddi insan hakları ihlallerinin son bulacağı bir ortamı yaratmak amacı ile çalışmalarımızı kuvvetlendiriyoruz. Ve öyle ki temel amacımız işkencesiz bir dünya hayalini gerçekleştirip bizim gibi kurumlara ihtiyacın olmadığı bir ortam oluşturmak ve kendi varlığımızı sonlandırmaktır. Bu vesileyle kötücüllerin tüm çırpınışlarına karşın hep birlikte her halükarda insanca yaşanacak bir Türkiye ve dünya yaratacağımızdan hiç kuşkumuzun olmadığını da içtenlikle paylaşmak isterim. Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak sevgili Hrant'ın ödülünü almanın olağanüstü karmaşık duygusunu yaşıyorum. Olağanüstü karmaşık duygusunu yaşıyorum çünkü bir yandan hiç kuşkusuz her açıdan son derece kıymetli bu ödüle layık görülmek büyük bir onurdur. Ama aynı zamanda sadece ve sadece insan olmanın, yanı sıra belli mesleklerin gereğini yerine getirme uğraşı içinde olmamızdan kaynaklı çalışmalarımızın bu ödüle layık görülmesinin mahcubiyetini yaşadığımı da açıklıkla itiraf etmeliyim. Dahası sevgili Hrant ve Hrant'ın yakınları, aslında bizlerin sizlere içtenlikli özür ve teşekkür borcumuz olduğuna inanıyorum. İçten özürlerimizi sunuyoruz çünkü yaşanan acıları ne yazık ki önleyemedik. Yanı sıra yaşanan acıların telafisini ve bir daha tekrarlanmamasını tüm çabalarımıza karşın bugüne kadar ne yazık ki sağlayamadık. Öte yandan tüm bu karanlık içinde hepimizi aydınlığa ulaştıracak o vakur ve bilge yol göstericiliğiniz için, her zaman umudu çoğaltmaya katkı sunduğunuz için ve tabii ki bu ödüle bizleri layık gördüğünüz için de sizlere içten teşekkürlerimizi sunmak isteriz. Ve son olarak bu ödülü ülkemizde ya da dünyada şu anda işkenceye maruz kalmakta olan isimlerini bildiğimiz ya da bilmediğimiz insanlar, bugüne kadar işkenceye maruz kalmış tüm insanlar, işkencenin önlenmesi için her türlü bedeli göze alıp çaba gösterenler ve tabii ki vakıf ortamındaki tüm dostlarımız için aldığımı ifade etmek isterim. Sevgili Hrant'a ve hepinize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.